Evet, herkese günaydın. Bugün de günlerden bir idman günü. Güzel bacak omuz atacağız. Omzum için hem kas gevşetici sürdüm. Ay sürdüm diyorum. Kas gevşetici içtim, üstüne Bengay falan sürdüm. Şu an böyle çok iyiyim. Şu an hiç ağrısız hiçbir şey hissetmiyorum. Şu an tamamıyla sanki uyuşmuş gibi yani. O yüzden iyi yani. Yani idmanımı atabileceğimi düşünüyorum. Bacakta her zaman gibi squat'la başlayacağız. Artık yavaş yavaş squat'a devam yani. 90 kilo ile 3 attım bir önceki idmanda. 90'la ya 5 deneyeceğim ya da 95 ile 3 deneyeceğim. Tam karar veremedim. O halime bağlı. Belki 95 denerim 3, belki 90'la 5 atarım. Bilmem, bakacağım işte. Onun dışında omuzda zaten hareketler aynı yani. Shoulder press biliyorsunuz. Dumbbell shoulder. Ondan sonra lateral raise falan filan. Bugün bir pancake yaptım bugün kendime bir tane. Böyle attım muzu işte. 4 yumurta attım. Yani yumurta sarısı, bir tanesinin sarısıyla beraber kalan üçünü beyazını attım sadece. İşte 10 kaşık yulaf attım. Çalkaladım. İşte blenderdan geçirdim geçirdim. Sonra sabah yaptım işte sahurdan önce. Ve gerçekten harbiden güzel yaptığımı düşünüyorum ya. Tadını çok beğeniyorum yani ben. Bir de yanında 3 tane kalan yumurta sarısını çöpe atmıyorum yani. O yanımda duruyor. Onları da ayıp pişirip yiyorum. Onun dışında işte devam ediyoruz. Bakalım her şey iyi gidiyor. Normal odaklıyız. Her türlü her gün video çekmeye devam, video atmaya devam. Cut'a devam. Verebildiğim kadar yağ vereceğim ya. Şu an belirli bir hedefim yok. Tek bir hedefim var. Yağ yakmak. Bir de disiplinimi mümkün mertebe bozmamak. Çünkü şu %15'lere düşersen tabii iyi olur ama mesela tam şey demiyorum. %13'e geleyim, %12 falan. O tarz bir yağ oranı hedefi koymadım kendime. Ben düşebildiğim kadar düşeyim. Zaten bir önceki 3 ayda 3 aylık cut'ta gidip eğer ben yağ oranımı %26'dan 19'a düşürdüysem yani gene iyi bir derecede düşüreceğimi düşünüyorum ben yani. Hiç disiplinimi bozmadım çünkü. Onun dışında öyle yani. Hayat devam ediyor. Bu arazi dersi var bizim, Arazi 2 diye. Onunla ilgili işte bilgilendirmeler yapıldı. Gruplar kuruldu. Beni zor bir dönem bekliyor ya. Yorucu bir dönem olacak benim için gerçekten. Hem başka dersler var hem arazi var. Gerçekten zor yani. Yine stadyumda oturdum işte, sohbet muhabbet falan. Öyle yani. Spora gireceğim. Arkadaşım gelecek işte, onunla beraber gireyim diyorum bari. Madem geleceğim dedi bana. Dedim bekleyeyim o zaman. Gelsin beraber idman atarız. Hadi kendinize iyi bakın. İdmanda görüşürüz.
Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Полевых цветов веночек в утренней росе цветок, соловья запев, свисточек, сок березовый глоток. Тишины послушать волю по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Сколько мне еще годочков у кукушки поспрашать, про любовь свою девичью на ромашке погадать. Ключевой воды студеной, в сотах свежего метку, в чистом поле темной ночью в небе звездном утону. Матушка земля, белая березонька, для меня
Dur lan, kapanıştan önce bari şeyi de göstereyim size. Çekim yapılıyor anasını satayım. Evet abi, bacak omuz idmanını bitirmiş bulunmaktayız. Omuz gidik. Arka omuz çalışıyorken bir tek benim omuzum acıyor. Diğer hareketlerde acımıyor. Biz fakülteye geçtik. Bir baktık dizi çekiliyor burada. Şeyde avlu gibi bir yer var inşaatı. Kantinin hemen solunda bir yer var. Böyle bankların olduğu. Orada dizi çekiyorlar. Onları izliyoruz şu an anasını satayım boş sınıftan. Böyle baktık gördük şaşırdık böyle. Ama merak ettim ya, şu bölümü izleyeceğim bak. Daha çekiliyor daha. Şu bölümü oturup izleyeceğim. Onun dışında neyse öyle işte. İdmanımızı artık bitirdik falan filan öyle. Şimdi editimi yapalım. İdman sonrası gözümü açamıyor haldeyim anasını satayım. Gözüm açılmıyor bir türlü ya. Yani ikide bir dışarı çıktık, oturuyorum otobüs durağının orada, böyle gözüm böyle olup duruyordu. Ben gene biraz iyi. Gözüm hayvan gibi kasılıyor böyle. Bir de uyuştum. Bayılacağım galiba herhalde habersiz, bilmiyorum. Neyse yarın off zaten. Pazartesi günü göğüs var. O gün de Cengizhan agam gelecek. Onunla beraber idman atacağız. Ayrı ben kaçtım.